Ee, ilk başta e, maçtan sonra da dediğim gibi e, Galatasaray'ın iki tane futbolcusu sakatlandı. Onlara e, geçmiş olsun diliyoruz buradan. E, maça geldiğimizde bunu söyleyebilirim. E, Ünal Hoca e, pandemi döneminde yani e, arada bize çok iyi hazırladı e, e, gelecek maçlara ve e, son iki haftadır yaklaşık Galatasaray e, maçına e, yoğunlaştık ve çok iyi hazırlandık. Onu diyebilirim. Ve onu da e, çok iyi e, maçta gösterdiğimize inanıyorum. Ha.
Evet, önümüzde Antalya maçı var. Antalya maçı için neler söyleyeceksin?
E, tabii ki biz şimdi yedi tane final e, kaldı bizim için. Biz maçtan maça düşündüğümüz için e, her maça odaklandık, e, o durumdayız. Şimdi de hazırlıklarımızı e, tamamlayacağız bu hafta. Ve oradan da inşallah üç puanla çıkmaya düşünüyoruz.
Tunay, yaklaşık altı yıldır Türkiye'desin.
Evet.
Ee, gelişinle şimdiki performansını e, nasıl değerlendiriyorsun?
E, tabii ki e, e, son dönemde e, birkaç olumsuzluk oldu futbol kariyerimden açısından ama ben hiç pes etmedim, hep çalıştım. E, ve e, buraya gelmekle çok iyi bir tercih yaptığıma inanıyorum. Çünkü takım olarak, e, takım arkadaşlığı olsun, e, hoca ekibi olsun, e, çok uyum sağlıyoruz. Ve o da tabii ki benim için de e, çok avantajlı. Çünkü burada gerçekten e, futbolu yine sevmeye başladım ve e, bunu da sahaya yansıttığımı düşünüyorum.